Şakir şefim. <laughs> Bugün ne oynayacağız? Oyun hamuruyla mı oynayacağız? Oyun hamuru.
Ne?
Hani? Hani oyun hamurları? Göster bana hangisi oyun hamuru? Hadi ver bana. Hadi oynayalım oyun hamurlarıyla. Evet, malzemelerinizi gösterin. Evet, oyun hamurları. Aa, bunları annenizin mutfağından mı aldınız? İnanmıyorum, size göre oklava ve <laughs> merdane yok muydu? Bunlar jüriler mi? Gergedan, eşek, ornitorenk, köpek ve kurbağa. Aa, atıştırmalığınız da yanınızda. İçinde ne var acaba? Buyurun, kuru üzüm mü? Bakalım. Evet, üzümler döküldü. Yiyebilirsin, evet. Ye. Ye, ye. Abdi'ye de ver. Abdi bugün seyirci galiba. Balıklarla beraber. Aa, bir dakika, bir dakika Şakir şefim. Şu bacağınıza sıkıştırdığınız üzümleri alabilir miyim? Ops. Bunları geri koyalım. Evet. Bunlar da yardımcı malzemeler. Ve dilerseniz gözlüğünüz. Bu masada sanırım annenizin. Hadi bakalım. Evet, oyun başlasın. Şakir şefim, önce hangi renkle başlayacaksınız? O da ne? Orada da küçük izleyiciler var. Tezahürat mı yapıyorlar bunlar? Aa! Hangi renkle başlayacaksınız? Sarı mı? Değil. Turuncu mu? Turuncu da değil. Peki mavi mi? Evet, maviyle başlayalım. Birazcık bozuk çıktı. Yapış yapış. Turuncuyla başlayalım. Buyurun. Sonra da sarıya geçeriz. Ne yapacaksınız?
Bugün. Buyurun, bunu biçebilirsiniz, kesebilirsiniz. Bunu da şekil verin. Bunu da biz yapalım. <laughs> Yaşasın. İstersen kepçenin başlığıyla ya da bununla da yapabilirsin. Bak bunları onun için verdim. Kesmen için. Şöyle yapabilirsin. Aa, yapıştı. Aa, yapıştı. Bunu böyle şunu kestireyim de kes. Heh. İşte. Pekala, biraz sarı verelim. Evet, birazcık da sarı verdik. Şimdi sarıyla ve turuncuyla herkes bir şeyler yapsın bakalım. Ha, yiyecek misiniz Şakir Şefim? O sehpa olmadı mı? Ha, onu mu almak için? Buyurun. Hop, hop, takamıyorum, takamıyorum. Bunları mı istiyorsun? Hoppa. Hadi bakalım kim ne yapıyor? Ha, kaplumbağa mı yapacaksın? Acaba kalıplı olacak mı? Merak ediyorum. Sinirlenmeyin beyefendi, lütfen. Eğlenmeniz için oynuyoruz. Lütfen sinirlenmeyin. Hemen size bir kaplumbağa yapalım. Evet, işte kaplumbağanız. Dikkatli olun lütfen. Abdi'ye yine ihtiyacımız oldu. Her zaman destekçin. Evet, kaplumbağamızı beğendiniz mi? Oo. Araba geçiyor. Kamyon değil. Ha, bak ne buldum. Bunun üstüne de bastırırsak çıkabilir.
Ha, kaplumbağayı kamyona koy, aferin. Kamyon değil anneciğim. Değil. Kamyon gelince göstereceğim ben sana. Bak Hot Wheels yazısı. Neyse başka bir şey yapalım.
Annen.
Nın. Yıldız da yapalım mı?
Yes!
Oo, inanmıyorum. Kaplumbağanın üstüne kaplumbağa mı koyuyorsunuz? İşte size bir yıldız. Bence kalıpsız yapmalıyız. Sen ne diyorsun anneciğim? Peki o zaman herkes serbest çalışsın. Peki sen bunlarla hamur açtın mı? Al bakalım. Bununla kesecektik, pardon. Al. İşte. Kalıp mı? Onları kullanabiliriz. Evet. Bakalım. Bunun altında bir fare var. Fare yapalım. Farecik. Onun altında ne var? Yeşil. Yeşilin altında ördek var. Ve köpüş var mavinin altında. Ve inek. Dıt mı? Görmemiş miydin? Evet. Hadi yapalım. Hı. Önce şu fareyi deneyeceğim. Bakalım ki alttan mı yapmamız gerekiyor yoksa üstten mi? Aa! İşte bir fare. Bak. Hemen keselim kenarlarını. Nerede o? Şununla da kestik miydi? Oo, oo, devriliyor. Aa! Sen az önce hamuru ağzına mı tutmaya çalıştın? Lütfen hamurları ağzına alma. Aa! Kazası. Evet, göstereyim mi faremi? İşte. Gözlerine bak. Fareler nasıl ses çıkartıyor biliyor musun? Çık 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 çık. Oo, faremle ilgilenmiyor. O zaman sana bir inek yapayım.
Size sürpriz. İşte sana bir sürprizim var. Bak. Ne? Ne var burada? Bak. Evet mi? Siz ne yapıyorsunuz Şakir Şef'i? Aman Allah'ım! İneğime ne yaptın? Kıskanç. Şimdi ben de sana başka bir şey yaparım. Bakalım başka ne vardı? <gasps> İnanmıyorum. Bütün hamurları birleştirdin mi? Ben de sana bir ördek yapmıştım. Hayır. Peki al. Ördek. Vak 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 vak. Vak vak. Ne pişirdiniz? Mama mı? Yardımcı olabilir miyim? Aa. Aa, sıkışmış, sıkışmış. Nasıl çıkaracağız bunu? Hah, çıktı. Al. Rica ederim Şakir Bey. Ve kalıplarla bir yıldız, kaplumbağa, fare, mü, ördek, hav hav, bir Hot Wheels yazısı ve minik bir deniz atı yaptık. Şimdi yemek yapmalıyız.
Bak.
Evet. Güzel mi?
Bak.
Balık yoktur. Balık da yapalım, evet. Nerede balık?
Bak.
Balık nerede? Getireyim. İşte ben bir küçük balığım, denizlerde yüzerim. Ben bir küçük balığım, denizlerde yüzerim. Lay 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 lay. Aa, ne olmuş burada? İnanmıyorum. Deniz atı, yıldız. Her şey mahvolmuş. Balık, kaç, kurtar kendini balık. Aa, kaç, kaçmalısın.
Bak.
Bak bu balık. Evet. Dırırırım. Balığın hazin sonu. Önce kuyruğu, sonra kafası, sonra ise yüzgeçlerinden yüzülerek ıssız denizlere atılmak suretiyle Şakir Şef'in ellerinde paramparçık oldu.
Şakir şefim, hayır lütfen. Suçluluk hissettiğiniz için kaldırmayın lütfen. Allah'ım, bu güç gösterisi neden? Çok korkuyorum düşeceksiniz diye. Oo. Evet. Katlanılıyor. Ve bu masanın içini de sen çizmiştin. Neymiş böyle bu masaya böyle? Allah Allah, annem de hiç çıkartmıyor ki oynayalım. Neden acaba çıkarmıyorum? Neden <laughs> acaba? Hı. Evet Şakir Bey, bize ne pişireceksiniz? Bize sebzeli makarna pişirir misiniz lütfen? Ama lütfen hayvanlı olsun. Ve rengarenk. Şakir şefim, beni dinliyor musunuz? Ben burada bir müşteriyim. Şefler müşterilerin dikkate alır. Çok merak ediyorum. O sehpayı nereye götürmek istiyorsun? Abdi'ye mi götüreyim? Sehpayı Abdi'ye mi götürmek istiyorsun? Sehpayı Abdi'ye mi götürmek istiyorsun? Ha. Diğer oyun hamurları nerede? Yoksa Abdi mi yedi? Ne pişirdiniz ki yediniz? At mı? At mı pişirdiniz? İnanmıyorum. Aa, robo robo rok. Sanırım bugünlük yemekleri dışarıdan söyleyeceğiz. Aç kaldık. Çünkü Şakir Şef masa tamir ediyor.